Kenan haydi hazırlan. İlandaki evi almaya gidiyoruz.
Ben hazırım zaten baba.
Nasıl hazırsın lan? Bunları giymen lazım.
Baba bu ne ha?
İlandaki ev sahibi sadece Arap müşterilere satıyormuş evi.
Baba biz zaten Arabız.
Biz Urfa Arabıyız. Adam Dubai Arabı istiyor.
Evimiz burası.
Armut, armut.
Ayva ayva.
Ayva, ayva.
Size güvenim tam ama bir Türk olup olmadığınızı test etmem lazım.
Niye ya Seyfi?
Seyfi değil, Seydi, Seydi.
Neyse. Haydi ben teste geçelim ya Seydi.
Alo Bülent. İş makinesiyle orayı bir kaz bakayım. Birazdan bir test yapacağım da. Şimdi Türk olup olmadığınız belli olur.
Kenan ben kendimi tutamıyorum, bakacağım galiba.
Dur yapma baba. Sakın. Biraz daha dayan.
Üf lan, kaldırımı kaldırıyor. Ne keyifli izlemesi.
Allah'ım ben dayanamayacağım buna. Bakacağım.
Bak bak.
Üf, en sevdiğim bölüm. Kaldırımı kaldırıyorlar.
Utanmıyor musunuz lan kılık değiştirip ev almaya çalışıyorsunuz?
Aset sen utanmıyor musun? Kendi vatandaşın dururken yabancıya ev satıyorsun.
Sana ne be kardeşim, istediğime satarım.
Ulan şimdi seni elime bir alırım.
Kenan dur sinirlenme. Bir tane arsa var onu al. Kenan sen de Türkçe olimpiyatlarında şiir söyleyen Afrikalı çocuklara benzedin. Ha.